Ekrem Ciddi. Herkese sonsuz saygılar, sevgiler olsun. Bir selam sabah olsun. Ve sizleri çok sevdiğim için ve herkesi çok sevdiğim için biraz gönüllerinizi gönül katabilmek için, huzur, neşe, renge renk katabilmek için, stresinizi dağıtabilmek için bir şarkım var, onu da sizlere armağanım olsun. Kıymetinizden değil. Kapın, kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi seçmişsem sümbülüne gülüne. Hazır mıyız hep beraber? Eller havaya. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi seçmişsem, sümbülüne gülene. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi sevmişsem, sümbülüne gülene. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi öpmüşsem, sümbülüne gülene, sümbülüne gülene. Bir sevdiğim var benim, dili sitemkar benim, gönül benim, yar benim, seçtiysem kime ne? Bir sevdiğim var benim, dili sitemkar benim, gönül benim, yar benim, sevdiysem kime ne? Bir sevdiğim var benim, dili sitemkar benim, gönül benim, yar benim, öptüysem kime ne? Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi seçmişsem, sümbülüne gülene. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi sevmişsem, sümbülüne gülene. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi seçmişsem, sümbülüne gülene. Yar türküsü dilimde, bir tek oyam elimde, aşkın sazı elimde, kemandaki telene. Yar türküsü dilimde, bir tek oyam elimde, aşkın sazı elimde, kemandaki telene. Hep beraber. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi seçmişsem, sümbülüne gülene.
Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi sevmişsem, sümbülüne gülene. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi öpmüşsem, sümbülüne gülene. Ya kalem kaşlı ise, hançer bakışlı ise, yar kalem kaşlı ise, hançer bakışlı ise, mühür gözü yaşlı ise, sümbülüne gülene. Yar kalem kaşlı ise, hançer bakışlı ise, mühür gözlü yaşlı ise, sümbülüne gülene. Yar kalem kaşlı ise, yar kalem kaşlı ise, mühür gözlü yaşlı ise, sümbülüne gülen. Hep beraber. Yar kalem kaşlı ise, hançer bakışlı ise, mühür gözlü yaşlı ise, sümbülüne gülene. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi seçmişsem, sümbülüne gülene. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi sevmişsem, sümbülüne gülene. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi öpmüşsem, sümbülüne gülene. Kapınızdan geçmişsem, bir yudum su içmişsem, ben laleyi sevmişsem, sümbülüne gülene gülene. Allah sizlere, sizlere dünyanın en güzelliklerini nasip etsin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Ekrem Ciddi saygılar, sevgiler olsun. Herkese sevgiler, saygılar olsun. Herkese.